Kurut. Eline sür. Müthiş bir peeling ya.
Güya zengin kocam oldu. Şu halime bak ya. Ama dur. Ben şu konağa döneyim. Hepsinin burnundan fitil fitil getirmezsem. Hadi Pembe. Sen Hasibe'nin kızısın. Acındır kendini.
Kapatayım mı? Bakacağım mı?
Vallahi vaktim yok Safo ya.
Çiçeklerim var.
Babam laf ediyor sonra işe döneyim ben.
Taze taze çiçeklerim.
Doğru diyorsun, doğru diyorsun canım, sen şey yapma.
Abla alır mısın? Abi alır mısın?
Aa, Pembe değil mi o? Pembe? Canım, ne yapıyorsun sen burada ablam?
Gül satıyorum Safiye abla. Beni böyle görmeni hiç istemezdim. Kader. Ne yapalım, ekmek parası kazanmaya çalışıyor. Biliyorsun evden de kovulduk.
Biliyorum.
Beş parasızız. Çok açız, çok.
Kız kıyamam ya.
Vallahi onun nikahı kıymadan önce düşünecektiniz Pembe. Çok kızdırdınız Refika Hanım'la Fazıl Bey'i, çok.
Siz Sevda'yla evlenirken annenizden babanızdan izin alarak mı evlendiniz İlyas? Sen unutmuşsun ama ben sana hatırlatayım. Kaynım Cemal abi nikahınızı basıp senin ağzını burnunu kırmış da hatırlarsan.
Hatırladım Pembe, hatırladım. Ama geçmişe mazi derler. Biz sonra gidip el öptük, barıştık. Şimdi de aramız şeker gibi. Yalansa yalan de Safo.
Yok tabii ki de yalan değil İlyas. Ama benim gerçekten şu an içim kıyım kıyım kıyıldı ya. Getir bakayım oradan benim çantamı İlyas. Ben alacağım bu gülleri. Ver canım, hepsini alıyorum. Ver.
Safocuğum ne yapıyorsun ya? Refika Hanım duyarsa çok kızar. Yardım etme bunlara.
Ha, doğru diyorsun. Pembe canım kusura bakma ben alamam. Çok kızarlar.
Al şunları da. Hadi çık dışarı. Hadi.
Sana ne be? Sen ne karışıyorsun? Sana ne?
Kardeşim. Atar mısınız şunu dışarı? Çiçekçiyi, dilenciyi sokuyorsunuz böyle nezih bir mekana. Sonra mekanımız niye boş?
İlyas seni paralarım. Seni paralarım İlyas.
Aa! Aa! Olay çıkarıyor bir de.
Kusura bakmayın efendim, görmedik. Çık dışarı.
Bırak be! Bırak!
Tamam tamam bırak. Kendi çıksın. Hadi. Ben damat olarak girmeyi başardım. Ama sen boşa uğraşma. O konağa asla giremeyeceksin varoş gülü.